Sen neredesin? Ben maça gittim. Tamam Ali, görüşürüz. Maçta.
Tamam, yaklaş.
Ben biraz daha şey ederim. Bak arkadaşlar, Trabzonspor'umuzun hakları nasıl yenildi diye ben size şimdi İsviçre Federal Mahkemesi'nin basına verdiği kararı okuyacağım. Bu Türkiye'de hiçbir basın kurumunda yayınlanmadı. Kararın aslı burada, tercümesini okuyacağım. İsviçre Federal Mahkemesi'nin Fenerbahçe'nin şike yaptığına ilgili kararı. Ve bu kararı bütün akreditasyon olan gazetecilere gönderiyor. İsviçre Federal Mahkemesi 24 Ekim 2014 saat 12'de. UEFA'nın cezası Fenerbahçe Spor Kulübü'nün temyiz başvurusu reddedildi. Federal Mahkemenin Türk Futbol Kulübü Fenerbahçe'nin Avrupa Futbol Federasyonu UEFA'nın vermiş olduğu sonraki iki UEFA kulüp müsabakasında men cezası ile ilgili yapmış olduğu itirazını reddetmişti. Temmuz 2013'te UEFA Fenerbahçe Spor Kulübü'nü ligde şike yapmaktan dolayı sonraki katılmaya hak kazandığı iki UEFA kulüp müsabakasından men etmişti. Hani ya UEFA bunları şikeden men etmiş, etmemişti diyordular ya, buyurun işte. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi CAS 2014 senesi 11 Nisan'ında kararı onayladı. Federal Yüksek Mahkeme bu karara karşı Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından yapılan itirazı reddetti. Özellikle çifte cezalandırma yasağı ihlalini reddeder itirazını. Fenerbahçe Spor Kulübü 2011'de ilk önce Türk Futbol Federasyonu tarafından 2011 ve 12 sezonu için Şampiyonlar Ligi'nden men edildi. UEFA daha sonra 2 yıl kendi men cezasını verdi. Ayrıca bu kararın onaylanmasında Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi CAS'a tarafından tarafların eşit muamele görmesi ihlalini, ilkesini ne tarafların dinlenilmesi hakkını ihlal edilmemiştir. Dur, tekrar. Ayrıca bu kararın onaylanmasında CAS tarafların eşit muamele görmemesi ilkesini ne de tarafların dinlenilme hakkının ihlal edilmemiştir.
Kararın tercümesi. Devam ediyorum. Fenerbahçe İsviçre Federal Mahkemesi'ne itirazında bize Türkiye Futbol Federasyonu ceza verdi. Biz cezamızı çektik. UEFA bize tekrar ceza veremez ve CAS'ta adil yargılanmadıkla ilgiliydi. Hani ne CAS burada FEDO'dan söz konusu var, ne kumpas, hiçbirinde söz etmiyorlar. Uluslararası spor yargı mercilerinin bu kararlarına rağmen Fenerbahçe toplumu algılarla uyutmaya devam etmektedir. Ne yazık ki Trabzonspor taraftarları olarak şike sürecinde Türkiye'de hemen hemen her kurum tarafından Trabzonspor'a karşı çifte standart uygulandığı görüşünde birleşiyoruz. Kendimi şahsen bir Trabzonsporlu olarak üvey evlat hissediyorum. Hatta son Yargıtay kararı Aralık 2021'de bile dolaylı olarak sportif yargı kararını onaylamaktadır. Buna rağmen deve kuşu misali kafayı kuma sokarak haksız ve güçlü olanları böyle davranmakla bir yerde destek vermek ilk önce hukukun üstünlüğünde söz edilen bir toplumda mümkün olmasa gerek. Son paragrafı okuyayım arkadaşlar. Lütfen adaleti yerine getiriniz. Trabzonspor'un hakkını teslim ediniz. 15 yaşında şehit veren bu toplum Trabzonspor üvey evlat muamelesi görmeyi hiç hak etmiyor. Teşekkür ediyorum.